Bunun şey yok mu yani? Hesabı olmayacak mı? İşte Sufyan, Sufyan derken kesin be kesin Sufyaniyet anlayacağız. Sufyaniyet anlamadı, Sufyan diye anlarsak yerimizde sayarız. Bunları vereceğiz avama. Yani ey Sufyaniyet demek diyeceğiz. Hayat, yani dünya hayatının seyrinde ki anlayış ve yaşayışımızın ta kendisi. Oradan gelen kısmı. Sufyaniyet. Bugünkü sosyal hayatın, bu sosyoloji de sosyolojinin içinde bulunan insanlara tesir kanunu, tesir kanunlarının en büyüğü, en deşit, en en fabrikasyon şeklidir. Lefi husundaki fi zamirini böyle anlarım ben. Yani, <laughs> yani fabrikasyon, yani sen silaya gel, ifade ettim git, iflanı kestim, sen gel diye değil. Bu iflanı kestiği aynı zamanda 70 milyonu güzel iftiharı kesme faaliyeti. Yani. Evet. Abi kasrat. husrin. Ya ya. Bu hadis şu, şu hakkında bir satır ama sahabelerin sözleri var. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Bu haberi olmadan sufyaniyetin düşünce ve yaşayışına tesirinde kaldı. Ve de medeni hayazdanlığı ile ona evet diyor ve dittiriliyor. Şimdi sen herhangi bir dostluğu bile onun sana anlattıklarını dinlerken eğer e, sosyolojinin haberin varsa sen çok perde perde arkanda kalmış olan sufyaniyetin telkinini dinliyorsun demektir. Benim beraber abi kesin dinlemezdi. Seni dinletmek için, bir şeyler anlatmak için girseydin bir daha kapı açmaz sana. Niye? Sen seni bilmezsin ki şu anda. anda. Senin derin bir nuru, nurda bulunan sosyoloji ilminden haberin yok ki. Tabilesin bir şeyler. Anlatır durur mesela bakarsın. Bazen öyle oluyor, rast geliyor bana da böyle. Tabii sezdirmiyorum, bakıyorum. E, dostumun, arkadaşımın durumuna bilmiyor. Çift rüya diye var mesnevide. Çift rüya alemini yaşıyor. Maalesef mesela bir de çift rüya vardı. Hani bir adam rüyada uyanıyor da tekrar bir rüya görüyor. Ha, de. ha, ha. Asrın gençlerini anlatıyor onun ustad. Onu uyandırmak çok zor artık. Ölü gibidir der. <laughs> e şimdi bütün bunlar kağıtta mı kalsın ben diyorum. Dikkat çekmeyelim mi? Nazara vermeyelim mi? Parmak basmayalım mı? Basma diyorlar. Hı, hmm, öyle mi? Ya ben gülerim tabii. Tam basmayın efendim ama iki kat daha bas demektir onu ben anlıyorum. Çünkü onu basma dediği zaman kendisi belki iyi netle diyor ama aslında dettiriliyor haberi yok. Evet. Neydi? Sufyan, ey yet. Bugünkü fitne hayatındaki umumun, yani lakal ekseriyetinin anlayışı ve yaşayışı israfı teşvik etmekle aşılıyor birbirine o ona hepsi birden şiddetli bir hırs ve damağı uyandırarak insanlarda bütün yapılarına gömülü olan o hissi uyandırarak insanların o zayıf damarını tutup kendine musahar eder. Kim? Sufyan yani süfraniyet hayatı çeker kendisi gibi renklendirir. Musahar eder. Diye bu hadis ihtar ediyor. Eş kabul etmeyen şefkat sahibi Resulullah hatırlatıyor ümmetine Allah'ın şeyiyle, ilamiyle diye haber verir. Ha Pardon, ihtar eder, ediyor, israf eden, geniş manayla ele alacağız israfı, ona esir olur. Sufyana ve sufyaniyete esir olur, onun damına düşer diye haber veriyor. Resulullah haber veriyor bize. Kastamonu 77'yi okuyoruz. 77. Şurada. Bir mektupla anlatıyor da bir şey alıyoruz, yer yer alıyoruz. Kısa olsun, uzun olmasın diye. Evet. Hadisat-ı zamaniye bahanesiyle. Yani bu kadar bozuk bir zamanda bunlar artık olmaz. Böyle olur bu işler, böyle yaşanır başka çaresi yok efendim gibi bahaneler var ya o bahanelerle vehhabilik ve melamiliğin bir nevine zemin ihsar etmek karşısında melamilik önceleri çok iyi bir tarikattı çok iyi olunca ceryan çok fena yapıyor onu çok iyi eline geçerse imkan geçti demek çok iyi çok fena yaptı hayat perest yaptı sefahat perest yaptı tarzında bazı ruhsat-ı perde yapıp eserler yazılmış, kitaplar yazılmış. Risale-i Nur gerçi umuma teşmil suretiyle değil, yani Nurcular'da olduğu gibi böyle yapmazsan olmaz. Diyemiyoruz biz avama. Ama ikazımızı yapıyoruz. Fakat illaki diye şart koşamıyoruz. Ha burada devam ediyor. Dairemize bakan ifadeyle. Fakat herhalde yani illaki hakikat-ı içinde cereyan edip gelen esas ı velayet, tekamül prensibi ve esas-ı takva, günahtan kaçma prensibi ve esas-ı azimet, en üst dereceli bir dini hayat derece etme prensibi ve esasat-ı sünnet-i seniye gibi ince fakat ehemmiyetli esasları muhafaza etmek Risale-i Nur'un yani bir vazife yastiyesidir. Sevgi zaruretle hadisatın fetvalarıyla onlar terk edilmez diye parmak koyacağız buraya. Yani Anadolu satkındaki faaliyetimiz bu istikametle ceryan etmesi halinde fakirin niyeti, şey, anlayışı çoktan nurculuk dünyası sebebiyle, hizmeti sebebiyle Türkiye'ye yemyeşil bir alem olacaktı. Yemyeşil. Bu merkezden verilecekti mesela Erzincan'a şu gençlere gidip de şöyle şöyle özel bir toplantı bakalım şu Bak hizmet hayatımızın ana yapısı budur. Dikkat ediniz. Ee, sağda solda tavizkar şeyler var. Kulak asmayınız. Sözü geçen, dinleyen, dinlenen, ler yoluyla olunca tesir eder. Evet. Bu bugün benim dikkatimi çok çekti. Ondan sonra ne diyordu? Birisinde geç. <laughs> Ahi, telkinlerin, sözü geçer ve hürmet edilen kişilerin avam üzerindeki telkinlerin ehemmiyetli aş, aşırı derecede lazımdır. Avam buna şiddetli muhtaçtır efendim. Bizim yani bu hususta bir şeyler falan demiyorum ama yani hüküm bakımından kesin söylüyorum bunu, acabasız. Risale-i Nur'un mesleği diyor, bakalım neymiş? Sahi tarikatlar ve meslekler gibi, Nur'un dışındaki meslekler gibi, mağlup olmayarak, onlar mağlup olmuşlar, Risale-i mağlup olmayarak, belki galebe ederek ilim, fazilet, ispat gücü cihetleriyle kalebe ederek pek çok muannitleri imana getirmesi, pek çok hadisatın şehadetiyle bu asırda, bu böyle olduğu için bu asırda Müsaale-i nedir? Madem böyledir, böyle o şeyle herkes yenirken, bu galip bu yeniyor. Madem öyle, bu fitne devresinde, bir mucizeyi manevi Kur'an'ı olduğunu ispat eder bu durum. Kişi düşüncesi kesbi ilim değil diyor. Bunu ispat eder. O dairenin yani nur dairesinin haricinde ekseriyetle bu memlekette sufyanet sadece burada var. Sufyanet bu var. Tecaliyet i sufyanetten sahası geniş fakat tahrip olan zararı bu büyük. Sufyani, Sufyan'ın, Sufyaniyet'in büyük Ders. O da şeyde okuyacağı, okuyacağı bakacağız da yani gelecek derslerde o mevzu edilecek. Ve ekseriyetle bu memlekette bu hususi ve cüz'i ve yalnız şahsi hizmet yani salihin dışındaki hizmetlerin yaparak, musamaha ederek, ya biz de sizden gibiyiz gibi tavırlar takılarak, gün, günümüzde görüyoruz böyle, perde altında ve bidalara musamaha suretinde, Sanırda da bu yok. Ve tevilat ile bir nevi tahrifat içinde, yani sonsuz ilimden, ilmilerden geleni bir derece bozmak tarzında hizmet yediğine tam olamaz, diye hadisat bize kanaat vermiş. Devam ede gelen dini faaliyet çeşitleri bu durumları sebebiyle bize bu kanaatı vermiş. Olmaz bu. Parmak basılacak, dikkat çekilecek bunlara. Bir Anadolu sivil inşaat faaliyeti, nur, nurun inşaat faaliyetinde bu mahiyette olacak. O zaman sen gel, yani Allah sana ihsan etmezse ben diyeceğim Allah yalvaracağım bu bu ben söz verdim ya Rab beni şey çıkartma ver bunlara ne vereceksen diye katıfı yapıyorum bir manada bunu da koyduk yerine geldik tercih hayata bakalım ne var orada Yani bu kadar diye düşürmeyin ha. Ben ona karışmam. Ben size söylüyorum. Bu şipşak bir tercihtir. Hangisini yapayım ki? Benim şimdi daha yapmaya çalıştığım şeyler var. Onlar da bu sefer yeni kalıyor. Onun için bunlar bu kadarsını şimdi şey yapıyoruz. Tayyip Hayat'ta ee, 694 diyor. Bakalım ne diyor Tayyip Hayat. Bu harikulade eserlerdir ki külliyat için söylüyorum. Bu vatan ve milleti dinsizlik ve komünistlikten muhafaza etmiştir. Bu eserler. Hem şair-i İslamiye'nin cebren kaldırıldığı yani İslami hayat yaşayış biçiminin zorla kaldırıldığı dünya hatırı için kendini mecbur zannederek dünya hatırı için, paniği için kendini meşhur zannederek değilken o şairden fedakarlık yapanların adeta zamanımızı anlatıyor. Ha bu bu ne zaman? Daha önce yazılmış. Ve din zararına hareket edenlerin ve İslamiyet'e muhalif fetvalara ve bidalara mecbur edilenlerin çokluğu zamanında Bediüzzaman dolayısıyla onun talebeleri Nurcular ne lisan halinde tavırlarında, ne lisanı halinde, sözlerinde ve ne de fiiliyatlarında, yaşayışlarında o kadar zulümle çektiği, çektirildiği ve idamlarla tehdit edildiği halde en küçük bir değişiklik bile yapmamıştır. Parmak koymayacak mısın bunlara? Anadolu'ya kadar uzanan bir Türkiye çapındaki hareket bu, bu hararetli ifadelere dikkat çekmeyecek misin? Hem de hep beraber ama. Yani cemaatin birliğinden doğan neticeler tezi bakımından çok üstündür deniliyor. Velhasıl avam için. Şimdi avam var ya avam, bakar. Avam niçin? E, kitabın ve ilmin dairesinde yeri yok. Nereye bakacak? Ne şeyde kimler, hangi şeyde çokluk var? İşte çokları ona hücum ediyorlar. Uf, bu da, da hücum ediyor. şarkta söylüyorlardı şarkı doğuda. Bir adam yat, yat be, çıkartıyorlar. He <laughs> gelen dövüyor. Gelen dövüyor. Bakıyor dövüyor dövülüyor bu adam. Gelen dövüyor. Sonra soruyorlar şey, niçin dövüyoruz diye. Adam üçü vahşete bakınız. <laughs> bu taraftan da İslam hukukunda berat zümmet asıldır der. <laughs> Tamamen zıt. O da gerçi o daha şey yani hukuk sahasında da fakat hukuk sahasında olan şeyler umumi kaydedir. Sivile de gider bir ucu. E şimdi bu avam böyle olduğuna göre usta diyor %80'i diyor böyle gider. Ki o gene normal cemiyette diyor %80. O zaman şunun şu netice vardır. Gözlü görünür gibi belli. Bir böyle arzan fitnesini önleme bakımından Allah'ın ihsanıyla gelen nurcuların merkezi kısmı tek lisan halinde tek vücut halinde ortaya çıksaydı. Yani kitaba bağlılık manası bunu mecburi kılar zaten. Türkiye yeşil olacaktı. Yeşil yeşil. Hızır yeşillik. Yani canlılık ifadesi. Dirilmiş, canlanmış. Evet. Ne şu nema buluyor. küçük bir değişiklik bile yapmamıştır. Bilakis ecel birdir, tagayür etmez. Ölüm bu alemi fenadan alemi bekaya ve alemi nura gitmek için bir telhistir deyip mücadeleye atılmış bidaları tanıtan ve durduran ve şair-i İslamiye'yi muhafaza eden ve sünnet-i seniyeyi ihya eden eserleri perde altında 30 seneden beri neşretmiş ve muhitinde adeta devri saadetin bir cilvesini yaşatmıştır. Şimdi bu örnek değil mi bize? Örnekse o zaman bütün bizim cemaat için örnektir. Çünkü bunu sadece örneği değildir. Doğrusu bu çok güzel bir ifade edilmiş. Borzay Yanik. Böyle yapılacakmış. İnşallah veriyor evet efendim El Fatiha